Ha, bu adamlar Viking şeyleriyle dolaşıyorlar. Sandallarıyla dolaşıyorlar.
Peki pusula musula var mı onlarda?
Hayır, pusulaları yok ama güneşi kullanıyorlar. Ve İzlanda sparını kullanıyorlar. Bulutlu havada dahi güneşin nerede olduğunu biliyorlar.
İzlanda sparı nedir?
İzlanda sparı bir kalsiyum karbonat, bir kalsit kristalidir. Bu ışığı çift kırar. Işığı çift kırdığı için onu döndürerek ışığın nereden geldiğini görüyorsun. Dolayısıyla hava bulutlu bile olsa Viking kullanabiliyor onu. Ve güneşin nerede olduğunu biliyor. Dolayısıyla yolunu buluyor.
Yolunu buluyor.
Vikingler müthiş denizciler. Yani inanılmaz adamlar yani. Çok gaddar herifler ama müthiş denizciler. İlginç olan mesela Grönland'da Eskimolarla hiç kaynaşmıyorlar.
Peki Vikingler kültür müdür, medeniyet midir?
Kültür, medeniyet olamaz abicim yani. Hiç şey yaptıkları yok adamların yani. Bunların yaptığı tek şey vur, kır, fethet, efendime söyleyeyim birbirini ye, birbirinin sırtını şey yap falan böyle saçma sapan bir sistem. Ama mahir adamlar, denizi çok iyi biliyor.
Şimdi o Vikinglerden bugünkü böyle efendi İskandinavlara geçmek çok acayip değil mi?
Vallahi çok acayip ama işte arkadaşım o kişisel teşebbüs var ya Fatih. Vikingler adam gibi devlet kuramıyorlar. Hepsi kabile.
Evet.
Gelip İngiltere'yi işgal ediyorlar. Evet. Ama bu kabile hayatı bireycilik veriyor bu adama. Ondan sonra Avrupalılar da bunlar yazıyı öğreniyorlar. Yani kendi Rumları var, bilmem neleri var falan filan ama mesela 13. yüzyılda Snorri Sturluson oturuyor, Edda'yı kayda geçiriyor. Şimdi Edda Viking mitolojisi ve karmaşık müthiş bir mitoloji. Edda kayda geçtikten sonra Vikingler arasında tarih başlıyor. Tarih yazmaya başlıyorlar. Tarih yazmaya başladıktan sonra Avrupa'dan fikirler geliyor, ufak ufak bilim yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra medeniyet yayılıyor. Şimdi bundan sonrasını alalım. Şimdi bak, Vikingler Grönland'ı falan aldılar. Bu arada Osmanlı Devleti kuruldu. Dikkat edersen Avrupalıların bakış açısından çok fazla bir değişiklik yok. Amerika'yı bile kaybettiler.
Evet.
Dikkatini çekerim. Amerika'yı unuttular. Ama Grönland hala mevcut. Fakat soğumaya başladı. Kaçacaklar Grönland'dan da. Tamam mı? Fakat Kolomb'dan sonra birdenbire Kolomb, efendime söyleyeyim Cabral, Amerigo Vespucci gibi adamlarla bak John Cabot burada. Burası birdenbire Avrupa'nın görüş alanı içerisine giriyor. İçerisine giriyor, Portekiz'le İspanyol başlıyorlar kavga etmeye.
Onun üzerine Papa Hazretleri dünyayı ikiye bölüyor.
Bir çizgi çiziyor.
Tordesillas Anlaşması'yla bak şuradan dünyayı ikiye bölüyor. Onun buradaki karşılığı da tam şurası. Burayı keşke çizeydim. Tam şurası. Diyor ki kardeşim burası İspanyollara ait. Burası şuralar. Şuraya kadar bunların hepsi Portekiz'e ait. Bütün dünyayı ikiye bölüyor herif. Babasının malı gibi.
İngilizler falan burada yoklar.
Efendim hiç daha hayır efendim daha bunların esamesi okunmuyor.
Fransızlar da yoklar.
Yani ben onun için her zaman Portekizli ve İspanyol ve İtalyan arkadaşlarıma diyorum ki siz diyorum Avrupa'yı yarattınız. Ötekiler sonra geldi. Şimdi bak bundan sonrakini alalım. Fatih'ciğim Tordesillas Anlaşması'nın ilk sayfası.
Ne der bu Tordesillas Antlaşması?
Tordesillas Anlaşması dünyayı İspanya ve Portekiz arasında bölüyor ve lütfen birbirlerinize kavga etmeyeceksiniz diyor.
Papa'nın böldüğü çizgi.
Sizin diyor istikşaf alanınız ve ekonomik çıkarlarınız burasıdır. Ötekinin istikşaf alanları, ekonomik çıkarları burasıdır.
O yüzden de Brezilya, Portekiz.
Evet.
Ama ilginç mesela Brezilya, İspanyol.
Meksika, İspanya. İspanya.
Ama Arjantin'de İspanyol.
Arjantin de İspanyol çünkü nereden geçiyor? Geri dönelim mi?
Evet, geride kalıyor.
Geri dönelim.
Geride kalıyor çünkü.
Evet. Şunu bir geri alalım. Bak. Şuradan geçiyor. Şuradan. Doğusu Portekiz. Değil mi? Afrika, Mozambik, ırt zırt. Hepsi Portekiz. Hakikaten burada hala Portekizce konuşuyor millet.
Evet.
Değil mi? Ama bak burası İspanyol. Değil mi? Rio de la Plata. Gümüş Nehri. Denizaltının kaybolduğu yerin adını seyircilerimiz hatırlar mı bilmem. Mar de la Plata. Gümüş Denizi. Gümüş Denizi hemen şurası. Değil mi? Zavallılar öldüler gittiler denizaltının içinde. Dolayısıyla burası olduğu gibi İspanya. Nueva España. Ve daha sonra tabii İspanya parçalıyor buraları. Bir sürü kral naiplikleri yaratılıyor. Mesela Nueva Granada. Değil mi? Bugünkü Kolombiya Nueva Granada oluyor. Yeni Granada.
Geride kalıyor.
Şimdi bundan sonrası tekrar Tordesillas Antlaşması'na gelelim. Şimdi sevgili arkadaşım 1494'teyiz Fatih. 1494 senesinde bu anlaşma yapıldığı zaman Osmanlı'nın bununla hiçbir şekilde ilgilenmediğini görüyoruz. Ya adam senin topraklarını ben Portekiz'e verdim diyor. Ve Portekiz oraya donanma gönderiyor. Ve bu donanma seni sopalayıp duruyor. Osmanlı bundan ilgilenmiyor.
Niye ilgilenmiyor peki?
Denizci değil çünkü. Osmanlı'nın anlamadığı en önemli şey denizlere olan hakimiyetin ne kadar kritik olduğu.
Oldu.
Şimdi burada peki niye anlamıyor bunu Osmanlı? Gayet basit. Coğrafya bilmiyor.
Ne yazık ki bugünlerde gene moda oldu. Amerika'da iki tane kitap yayınlandı. Bir tane Türk, bir tane İtalyan asıllı Amerikan. İşte bunlar diyorlar ki efendim işte Osmanlılar çok iyi coğrafya biliyorlardı bilmem ne yok. Keşiflere katıldılardı falan ama hiçbirisi doğru değil.
Peki neye dayanarak söyler bunu?
Efendim ben de bunu anlamakta acizim. Mesela bu ismini vermek istemiyorum. Bu Türk'ün yazmış olduğu kitapta hem de galiba Oxford University Press mi ne öyle bir şey bastı. Orada diyor ki efendim işte diyor bu tarihte Osmanlı coğrafya bilgisi çok ileriydi. Halbuki Ekmelettin, yok efendim ne palavralar basılıyor ya maalesef.
Ama Oxford'da hayal kitabı basmaz ya.
Ekmelettin İhsanoğlu'nun yayınladığı kitaba bakıyorsun. Şimdi Ekmelettin Bey olduğu kadar Osmanlı'yı güzel göstermek isteyen bir adam. Ya onun yayınladığı listelere bakıyorsun. Komik sayıda burada seyircilerimize gösterdiydik. Komik sayıda coğrafya kitabı var. Atlas yayınlanmıyor. Adam gibi harita yayınlanmıyor. Ya bütün yayınladıkları portolanlar. Ya bir tek Piri Reis burada. Yırtınıyor. Dünya haritası yapıyor adam. İki tane hem. Kitab-ı Bahriye'yi yazıyor. Yani şu mesajı veriyor. Ya denizleri bilmemiz lazım. Biz de teşekkür olarak adamın kafasını kestik.